Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, geldik yine yepyeni bir haftaya, 7 Aralık 13 Aralık haftasına. Evet arkadaşlar, az önce haftalık bir genel açılım yaptım. Şimdi sıra neye geldi? Haftalık eril ve dişil enerjinin hali ahvaline. Ama ve lakin ben o videonun başında demiştim hatta ya da ortalarındaydı, tam hatırlamıyorum şimdi. Olumlama kartlarımı koydum yanıma, unutmayacağım dedim ve ben unuttum. Haftalık olumlamayı bir buradan hemen şöyle bir alıp haftalık bir olumlamayı vermek istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar, ay ne güzel de kart geldi. Ondan sonra da eril ve dişil açılımını yapmak istiyorum. Affola, bundan önceki videonun niyetineydi. 7 Aralık 13 Aralık haftası için şöyle dilek kartı geldi. Bu haftanın olumlaması arkadaşlar, şöyle sizlerin de şöyle ben bir okuyayım ilk önce. Benden başlayarak en yüce hayrıma, burada nokta nokta işaretine ne dileğiniz varsa o dileği söyleyin arkadaşlar. İşte nokta nokta dileğimin kolaylıkla ve sağlıklı bir şekilde olması için niyet ediyorum. Bu arada benim olumlama kartlarımı çok sormuştunuz. Bülent Gardiyanoğlu'nun kartları bunlar. Bana hediye olarak gelmişti. Gerçekten çok cevap veriyor. Hani bilmiyorum, olumlamaları da benim çok hoşuma gidiyor. Temin etmek istiyorsanız artık nasıl <laughs> edersiniz bilmiyorum. Burada bir var bir adres. Oradan da temin etmek isteyen edebilir. Bana hediye olarak geldi. Çok sağ olsun bir arkadaşımdan. İyi ki de almış. Çok seviyorum. Yani yıllardır severek de kullanıyorum. Dilek kartı arkadaşlar. Bir daha şöyle göstereyim sizlere. Bu haftanın olumlaması bu. Dileğinizi dileyin. Haydi bakalım, herkesin dilekleri gerçek olsun diyerek. Ay ne güzel de olumlama kartı geldi. Tam da eril dişili. Hadi bakalım arkadaşlar, bütünün en yüksek hayrına. Şifa olması dileğimle. 7 Aralık 13 Aralık haftasında eril ve dişil enerjiyi neler bekler diyoruz. Ve her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı keserek sizlerin rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle dişil ve eril enerjiyi de sizlere doğru böyle bir çevirdim. Sizlere daha böyle bir odaklanın istedim.
Evet arkadaşlar, bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Bu yüzden dolayı eğer derseniz ki ben bireysel de baktırmak istiyorum, 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan, ayrıca Tarot'un Atre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımdan ki takip etmenizi de şiddetle tavsiye ederim. Bana ulaşabilirsiniz. Evet canlarım, gönül dostlarım, bir taneciklerim. Evet, hadi bakalım. Öncelikle ne yapıyorum? Her zaman olduğu gibi önden dişil enerjiler diyorum. Ve dişil enerjiler için haydi bakalım bütünün en yüksek hayrına şifa olsun diyorum. Bu sefer şöyle bir <laughs> değişiklik yapacağım. Şöyle bir baştan bir ortadan almak istiyorum. Şöyle bir baş, bir orta, bir de son. Şöyle hiç kuralı bozmadan gideceğim. Evet. Böyle bir değişiklik olsun bakalım. Biliyorsunuz ben içimden geldiği kadar seçiyorum. İçimden geldiği yerde de bırakıyorum. Yani herhangi bir sayı yok. Bir saat açılımımda sayarak alıyorum. Onun haricinde içimden geldiği kadar. Evet. Bakalım. İnşallah. Evet. Şimdi haksızlık olmasın. Burada çektiğim kadarı sayıyorum. Şimdi burada dişil enerji. Heh. Şimdi gelelim bakalım eril enerji beyefendilere. Eril enerji beyefendi, size de bu taraftan başlayacağım. Şöyle. Şöyle buradan ve buradan. Şöyle. Şu gel dedi zaten. Bir de buradan. Yine böyle. Evet arkadaşlar, bakalım bu hafta eril ve dişil enerjinin hali ahvali ne imiş? İnşallah benim melek kartlarımdan güzel güzel cevaplar alacağız. Bakalım. Evet, 7 Aralık 13 Aralık haftası. Haydi bakalım. Geldi. Evet arkadaşlar, şöyle güzel eril enerjiye, şöyle de bir dişil enerjiye güzel enerjileri gönderelim. Evet. Arkadaşlar, niyetler tutuldu mu? Rezone olundu mu? Kendinizi eril enerjiyseniz, kendinizi ve dişil enerjiyi, dişil enerjiyseniz kendinizi ve eril enerjiyi niyetliyorsunuz.
Kim olursa olsun fark etmez arkadaşlar. Eşiniz, ex eşiniz, ex partneriniz, yasak ilişkiniz, platoniğiniz, oğlunuz, işte kızınız, neyse teyzeniz, arkadaşınız, artık her kimse niyetlemeniz kafi diyorum. Haydi bakalım, bütünün en yüksek hayrına tekrar şifa olması dileğimle kartlarımı açıyorum. Ah benim dişil kolektifim. Benim güzel dişillerim, benim prenseslerim. Siz ne kadar üzüldünüz, artık yeter. Ben de sizinle beraber yeter diye burada bak bir tane de fazladan gelmiş. İşte sevgili dişillerime. Onu böyle bir kenara koydum. Açmadım, öyle açmayasım geldi. Bakalım. Şimdi eril kolektifim, eril enerjiler. Ay siz de var ya şimdi ne diyeyim. Aa ben bir tane bak ikisinde de nasıl eşitlik yapmışım ama bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yapayım. İkisinde de bir tane böyle bir fazlam var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi demek ki bunları ne yapalım? Sonuç olsun. Bunlar şu kart dişil enerjinin sonucu, bu da eril enerjinin sonucu olsun. Bakalım bu haftanın sonucu olsun bunlar size ama öncelikle tabii ki dişil enerjiyle başlıyorum. Ay benim dişil kolektifim, benim güzellerim, benim prenseslerim, kraliçelerim. Siz ne kadar çok üzüldünüz ya. Gerçekten özellikle onlu bir zaman önce nasıl bir yıkıma uğramışsınız? 10 gün, 10 hafta, 10 ay içi, 10. ay, onlu bir tarih, onlu bir saat, artık her neyse yani içinde 10 olan bir zaman diliminde gerçekten eril enerjiyle bağlantılı çok büyük bir yıkıma uğramışsınız. Ama ve lakin hadi sıkı durun bakalım. Bu hafta içerisinde sevgili dişil kolektifim, artık özellikle ilişkilere bağlantılı sıkıntılarınızın biteceği bir hafta. Hemen şunu göstermek istiyorum. Bu kart ters geldiği zaman gerçekten çok manidar bir karttır. Onu söyleyeyim. Bakın bir erkek yüzünden yapılan sıkıntının ters gelmesi bitişini temsil eder. Özellikle bak onlu bir zaman önce bir sıkıntı yaşamışsın ama diyor ki burada en büyük sıkıntıyı dörtlü bir zaman önce vermiş sana. Yani 4 saat içi, 4 gün içi, ne bileyim dörtlü bir saat ya da ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü artık her neyse bak 4 var burada bakın. Ha bu arada şunu söyleyeyim, hep bak rakamları soruyorsunuz ya, bakın bunda rakam ne kadar net gözüküyor, görüyorsunuz değil mi? Yani ben bu rakamları kafadan atmıyorum arkadaşlar. Benim kartlarımın hep bir tarafında bir rakam, bir de bir tarafında da harf var arkadaşlar ki bireysel seanslarımda harfler de veriyorum. Bireysel seans alanlar iyi bilirler. Evet arkadaşlar.
Şimdi dörtlü bir zaman içerisinde artık bu sıkıntılarınızdan arınıyorsunuz. İlişkiyle bağlantılı. Evet, çok yıkıma uğramışsınız. Çok üzülmüşsünüz. Psikolojiniz yerle yeksan olmuş. Bak böyle şizofrene bağlamışsınız. Artık böyle o takıntılarınız gerçekten, özellikle de iletişimsizlik sizi inanılmaz derecede yormuş. Kafanız çok karışık. Etrafınızda o kadar çok kafanızı karıştıran insanlar var ki öngörünüz kayboluyor. Özellikle kulağınıza gelen dedikodular. Bakın bu hafta lütfen ilişki anlamında kulağınıza gelecek dedikodular, söylemler, asparagas haberler, bunlara taviz vermeyin arkadaşlar. Siz sezgiselsiniz. Bakın benim sevgili dişil kolektifim gerçekten hisleri çok güçlü ve sezgisel bir kolektif ve burada da aynı mesajı veriyor. Sen sezgilerine ve hislerine güven. Hiç kimsenin senin öngörülerini kaybetmene, senin kafanı karıştırmasına izin verme diyor. Hissiyatına göre davran çünkü kulağına gelecek asparagas haberler, dedikodular seni iyicene bir böyle zıvanadan çıkartabilir. Nasıl olur, nasıl işte onunla, şunla, bununla gibi kafa karışıklığı ya da yalan haberler havada uçuşabilir bu hafta ilişkinle bağlantılı ve eril enerjiyle bağlantılı. Özellikle bak ihanet diyor burada ve kavga ve münakaşa. Şimdi ihanetle bağlantılı ve üçüncü kişiyle bağlantılı bak. Başka bir kız ya da kadınla ilgili hararetli bir kavga ya da tartışmanın içinde bulabilirsin eril enerjiyle kendini sevgili dişil kolektifim. Silkelen bir kendine gel. Bak diyor ki halbuki erilin hala seninle diyor bir bağı var. Sen etraftan aldığın yanlış duyumla, yanlış hareketle bu hale gidersen ne olur? Net bir bitiş yaşarsın diyor. Ama ve lakin sezgilerine ve hislerine güvenirsen. Ha burada şöyle de bir şey var. Eğer hislerin, sezgilerin bunu evet onaylıyorsa ya da bizzat belki sen görmüşsündür, yakalamışsındır, biliyorsundur gibi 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 artık neyse emin olduğun bir durum varsa ona lafım yok. Çünkü neden? Burada diyor ki zaten net kararı vereceksin sen bu hafta diyor. Ya tamam ya devam. Artık diyor bak rahatlamak istiyorsun. Niye? Çünkü artık sen hayatında aşk istiyorsun. Bir aşkla rahatlamak istiyorsun. Yani bu aşk senin hayatında ya var ya yok. Ve sen bununla ilgili net kararı vereceksin sevgili dişil kolektifim bu hafta. Senin için bu adam ya var ya yok. Ama ve lakin burada gösterilen akıl, şuur, mantık çerçevesinde hareket edersen kazanan sen olursun. Yani burada der ki acele karar verme, ani çıkış yapma.
Öfkene kapılıp duygularınla hareket edip böyle Allah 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 galeyana gelip bir dur diyor, dur dur bir dur. Dur değil mi? Akıl, şuur, mantıkla diyor hareket et. Doğru zamanda doğru adım at ki bak adam senin yanında. Senin diyor bir şekilde yanında ve arkanda olacak zaten diyor. Ama sen nasıl davranacağını, hani nabza göre şerbet derler ya, nasıl davranacağını bilirsen. Ha istemiyorsan tamam ben artık yoruldum, istemiyorum bu ilişkiyi artık götüremeyeceğim diyorsan da bitireceksin. Ne yapacaksın? Yepyeni bir aşka merhaba diyeceksin. Bu kadar basit sevgili dişillerim, prenseslerim. Evet. Şimdi geldik benim güzel kraliçelerim. Sizin krallarınıza bir bakalım. Evet sevgili eril enerjiler. Sevgili eril kolektifim aynı zamanda. Şimdi sizler bu hafta hırsınıza mağlup olabilirsiniz. Hırsınıza ve kıskançlığınıza dikkat edin. Bu hafta eril enerjiler, ay kafanıza taş mı düştü, ne oldu? Yani artık bir şeyler kafanıza dank mı etti? Nasıl bir sahiplenmek, nasıl bir netliktir bu? Bak, bak, bak. En büyük arzusu mutluluk eril enerjinin. Artık mutluluk istiyor, mutlu olmak istiyor. O mutluluk içinde diyor ki ben mücadele ederim, savaş veririm. Evet, haber bekliyor, haber. Eril enerjiler de haber bekliyor. Ve aynı haberi de dişil enerjiye göndermek için hazırda bekliyor. Çünkü neden? Eğer ki diyor aramızda engeller varsa ya sen bu engelleri kaldır ya da ben bu engelleri kaldırayım da artık bir iletişime geçelim seninle diyor. Çünkü artık ben de diyor mutlu olmak istiyorum. Üstelik eril enerji dediğim gibi acayip kıskanmış, acayip hırslı ve bak dişil kolektifi ağlattığını, üzdüğünü de biliyor. Ve aynı zamanda bak bu ters geldiğinde pişmanlık kartıdır arkadaşlar. Şimdi eril enerjiler, pişmanlıklarınız var. Sevgili eril kolektifim, dişil enerjiyle bağlantılı pişmanlıklarınız var. Gurur yapabilirsiniz, ego yapabilirsiniz, hırs yapabilirsiniz, bunu söylemeyebilirsiniz. Ama ve lakin içten içe bu pişmanlığı ve üzüntüyü yaşıyorsunuz. Ama ve lakin bazı yalanlarla gene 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 yalan işte, yapacak bir şey yok. Çünkü sığındığınız tek şey bu. Kızmak yok sevgili eril enerjiler. Siz de haklısınız. Dürüst davrandığınızda bu sefer daha çok işler Arap saçına dönmesin korkusuna biraz böyle sahte ve beyaz yalanlarla kafanızda planlar var. Düzensiz ilişkinizde özellikle artık diyorsunuz bir düzensizlik var. Bunu düzene oturtabilmek adına beyaz yalanlarla Bir şekilde geleyim, ben pişmanım, tabii pişman olduğumu da söyleyemiyorum. Ne yapayım, böyle başka bir şeyin arkasına sığınarak ona bir harekete geçeyim diyorsunuz. Çünkü neden? En büyük arzunuz mutluluk. Mutlusunuz da dişil enerjiyle. O dişil enerjiyle bak hem yalancılık hem dürüstlük geldi. Çok enteresan. Yani onun için diyorum hani kötü yalan demiyorum burada. Aslında siz dürüst de davranıyorsunuz. Ne anlamda? Özellikle emin olmak konusunda, aranızdaki güçlü bağ konusunda. Çünkü siz de farkındasınız, hala kopamıyorsunuz. O dişil enerjiye öyle bir bağlısınız, öyle bir kenetlisiniz ki sanki aranızda gerçekten görünmeyen bir bağ var. Aslında elinizde olsa belki o niyetlediğiniz dişil enerjiyle bir aile kurmak da istiyorsunuz. Ya da belki de aileniz, yani bu aileden kopmak istemiyorsunuz. O aileyi tekrar belki de toparlamak istiyorsunuz ya da kurmak istiyorsunuz. Böyle düşünceler içerisindesiniz. Vallahi bravo eril enerjiler. Sanki eril enerjileri biraz daha net, biraz daha kararlı, biraz daha yani sabırsız da gördüm. Çünkü bakın kader çarkı da ters geldi. Böyle sabırsızlanıyor. Bir an önce bu hafta inşallah dişil enerjiye kendisini anlatabilmek adına. Hadi bakalım bakalım. Evet, dişillerin sonucu, erillerin sonucu. Ya arkadaşlar bakar mısınız ne kadar enteresan iki kart. Şimdi dişillere gelen sonuç der ki, bakın üçüncü kişilerden kaynaklı. Kendinizi bu hafta kötü hissedebilirsiniz. Kötü durumda kalmaya ya da kötülük yapmaya ya da aranızı tekrar kötü hale getirmeye çalışan biri ya da birileri olabilir. Lütfen bunlara prim vermeyin bu hafta. Sevgili eril kolektifime gelince bakar mısınız? Dişil enerji gitmek istese bile eril kolektifim zaten ona diyor ki gitme, kal. Umutlar veriyor, ümitler vaat ediyor, vaatlerle bir şekilde. Yani sen diyor tamamen benim hayatımdan gitme. Çünkü senin ben gitmeni istemiyorum diyor. Dedim ya ne kadar kararlı. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. 7 Aralık 13 Aralık haftası eril ve dişil enerjiyi şöyle bir konuşturdum sizinle. Bu hafta için gelen mesajlar böyleydi. Umarım her şey gönlünüzce olur. Aşk, sevgi, huzur, bereket dolu güzel bir hafta olması dileğimle. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.